Merhabalar dostlar. 27 Mart 2024 tarihinde 9'u 41 geçe arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna girişim elektrik sanayi ve taahhüt ve ticaret AŞ'den arkadaşlar ihale süreci ve sonucu hakkında bir haber geldi. Arkadaşlar Şubat'tan beri zaten veya Şubat demeyelim ocağın sonundan beri düşüş trendine girmiş bir hisseden bahsediyoruz. Yaklaşık 1,5 aydır falan arkadaşlar. Ve hissede şu anda güzel bir haber geldi ama tabii endeks kötü olduğu için çok da fazla faydalanamadı. Şu saat itibariyle hala arkadaşlar endeks 0.50 eksideyken hissede yaklaşık %1'e yakın eksi gözüküyor. Peki ihale süreci bildiriminde neler anlatmış bize bakalım. İhale konusu İvedik pompa istasyonu çatı tipi güneş enerji santrali. İhaleyi açan Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Tesisleri Dairesi Başkanlığı arkadaşlar. İhalede birinci olmuş GESAN ve 107 milyon 318 bin TL arkadaşlar ihale bedeliyle. Haber okuyalım. Şirketimiz Ankara yani ASKİ Genel Müdürlüğü Tesisler Dairesi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen İvedik Pompa İstasyonu çatı tipi güneş enerjisi santrali konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz bedeli KDV hariç 107 milyon 318 bin TL'dir diyor arkadaşlar. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirecektir diyor arkadaşlar. Seçim öncesi ASKİ'nin böyle bir ihale yapması yani biraz manidar diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.